Sevgili Oğlak, aşk ve çocuklar gündeminizde. Ama bu dolunayda dikkat edin. Aşk ve çocuklar uğruna fazla para harcamayın. Çünkü bu dolunay sizi yeni bir aşka, yeni bir çocuk, bir aşkınız varsa onun üzerine çok eğilmeye götürecektir. Sanatsal ve yaratıcılığınız artacaktır. Çok fazla sanatsal aktivitelerin içerisinde yer almak isteyeceksiniz. Kariyer alanında yeni bir yön, yeni bir vizyon ve yeni bir kazanç kapısı çıkacak karşınıza. Bu da sizin için gelişme sürecini başlatacak. Özellikle 2026 ve süreç sonrası kazanç ve büyüme fırsatları sunuyor. Özellikle bekar oğlaklar için derin ve güçlü bir aşk teması var. Ve bu enerjiyi çok yoğun yaşayacağınızı düşünüyorum. Tabii oğlaklar bu ilişkilerde, aşkta, güvenlik arayışında, ama bu güvenlik arayışı ne kadar olursa olsun sizin burada güçleneceğiniz ve dengeli olacağınız, kazanacağınız bir dönem olacağını bilin. Sadece aşkta çok tutkunuzu çok derin derin yansıtmayın. Dengeli yansıtın, sizin için iyi olacaktır. Size de çok güzel bir hafta diliyorum. Bu haftanın sizin için iyi olacağını düşünüyorum sevgili oğlaklar.